Saniye.
He.
Saniye. Saniye.
Aa, aa, aa. Ay dur ayol.
Saniye.
Ha.
Saniye ben gidiyorum.
Ayol hasta hasta nereye gidiyorsun? Arkadaşının kahvesine mi gidiyorsun yoksa?
Yahu ne kahvesi, öbür tarafa gidiyorum.
Emekliler lokaline mi?
Ulan salak karı, görmüyor musun? Öldüm ben, ölüyorum.
Ay Allah göstermesin.
Göstermesin diyorsun ama görüyorum. Aa, Azrail. Kaş göz yapıyor bana. Lan oynatma kaşını gözünü. Beni bırak. Bu karıyı götür. <coughs> Kalkayım da yatağımda gideyim bari. <coughs>
Aa, demek gidiyorsun ha? E, hemen mi gidiyorsun?
Yok var biraz daha. on kırk beş yolcusuyum. Lan otobüs seferim bu be. Kalk git çocukları ara.
İyi ne diye?
Bu Filistin-İsrail savaşı ne olacak diye soruyor herif de. <gasps>
Ay, aman iyi be, ölürken de ne kadar aksi oluyormuş şu adam.
Çık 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 çık, çağır çocukları.
Karga karga kalk dedi, çık şu dala bak dedi. Çıktım baktım o dala.
Baba bizi bırakıp nerelere gidiyorsun ya?
Şöyle bir Bodrum sahillerine gidip ondan sonra oralarda bir tatil yapıp kafamı dinleyeyim diyorum.
Rahmetli sağlığında da böyle espriliydi.
Sus sus! Şom ağzı, daha ölmedim. Öldükten sonra konuşursun.
Abi iyi görünüyorsun, ölmezsin sen.
Yok ölüyorum. Var mısın iddiaya?
Bana bak, sen abinden daha mı iyi bileceksin, sus!
Ha? Yani kesin ölüyorum öyle mi?
Aa, evet desem kızıyorsun, hayır desem kızıyorsun. Ne diyeceğimi vallahi ben de şaşırdım ayol.
Hakkını helal et.
Anne yani şimdi laf mı bu? Baksana adamcağız ölüyor.
Beni annenizin bu anlayışsızlığı bu hale getirdi. İnanmazsanız öldükten sonra otopsi yapıp bakın.
Babacığım sinirlenme. Bak stres ömrü kısaltıyormuş.
Çocuklar, çocuklar sizi buraya ne için çağırdım biliyor musunuz?
Size mirasımı dağıtacağım.
Miras mı?
Miras mı? Ne mirası baba? Miras bırakacak neyin var ki senin?
Bilincini kaybediyor herhalde.
Var, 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 var. Yıllardır sizden sakladım ama size verecek bir mirasım var. İşte burada şimdi çıkartacağım. İşte burada. İşte mirasım. Bir bidon benzin.
Benzin mi?
Benzin mi?
Hem de kurşunsuz.
Baba bir hazine bu be!
Abi ne sandın ya? Yıllar önce bir arabada şoförlük yaparken bir bidon ayırmıştım kendime. Kafam çalışsaydı iki bidon daha ayırırdım. Ah, nerede bende o kafa? Evleneceğim diyordun. Bununla bir karı bulursun kendine. Oğlum sen de kendine bu kurşunsuz benzinle bir iş kur.
Tamam baba, sağ ol.
Sen de keline saç ektir, tamam mı? Senin kocanın durumu fena değil. Bu sana yeter. Oh. Oh, ben de öteki tarafa biraz benzinle gideyim. Al saniye, bu boş bidon da senin olsun.
Ama ben ne yapacağım bu boş bidonu?
Kokuyor saniye, kurşunsuz benzin kokuyor. Bu zamlardan sonra sanırım benzinin kokusu bile para eder.
Ama
Anamdan miras kaldı, onu da kızlar aldı. Şu kızların derdinden ayağımda.